Merhaba. İnsanlar bildiğimiz kadarıyla hayatın her döneminde hayatı anlama ve anlamlandırma çabasında olmuşlardır. Çünkü hayatı daha kolay ve daha iyi yaşamak istemişlerdir. Bunun için de bazı örüntüler oluşturmuşlardır. Örüntü nedir? İnsanların hayatı anlamak ve yaşadıkları olayların sonucunda en iyi sonucu almak için kendilerince görmüş oldukları durumlara dair neden-sonuç ilişkileridir ve bunun ardından oluşturmuş oldukları şablonlara tekabül eder. Yani bir olay yaşandıktan sonra o olayın ardından şöyle bir sonuç olacaktır şeklinde bir çıkarsama yaparak insanlar hayatlarını kolaylaştırmayı hedeflemişlerdir. Örüntüler demişken bazı psikiyatristler derler ki insanlar bazen bir bilim insanıdır. Çünkü insanlar olayların neden-sonuç ilişkilerini ayrımsayarak bir şablon oluşturmaya çalışırlar. Bilimde de bu vardır. Neden vardır, sonuç vardır. Sonrasında da oluşturulmuş olan formüller vardır, çıkarsamalar vardır, çözümlemeler vardır. Buna dair konuşmuşken, edebiyat da insanı insana anlatan bir sanat dalı olarak böyle çözümlemelere yer ayırmıştır. Şimdi eski Yunan edebiyatından söz edeceğim. Eski Yunan'ın en büyük edebiyat yapıtları İlyada ve Odysseia adlı destan tarzında yazılmış uzun şiirlerdir. Her ikisinin de milattan önce yaklaşık 800'de şair Homeros tarafından yazıldığı kabul edilmekle birlikte, bunları inceleyen bazı uzmanlar bu destanların başka başka yazarların yapıtları olduğu kanısındadır. Sürükleyici bir dille kaleme alınmış olan bu şiirlerde savaşlar ve değişik ülkelere yolculuklar canlı bir dille betimlenmiş, insanlardan yana ve insanlara karşı olan tanrılardan söz edilmiştir. Homeros'tan sonraki 2 ya da 3 yüzyıl boyunca şiirden başka hiçbir türde yapıt ortaya konmadı. Eskiden kitap basım yöntemlerinin bulunmasından önce koşuk dili düz yazıdan çok daha fazla akılda kalıp aktarılabiliyordu. Yunanistan'daki kent devletleri öylesine küçüktü ki şiir okunduğu zaman yurttaşların hepsi bir araya toplanıp bunu dinleyebiliyorlardı. Milattan önce 5. yüzyılda Atina'da düzenli aralıklarla sahnelenen tiyatro oyunlarında Yunanca en zengin anlatım gücüne kavuştu. Aiskhylos, Sophokles ve Euripides'in yazdıkları trajediler, izleyenlerde acıma ve kendilerini oyun karakterleriyle özdeşleştirme gibi duygular uyandıran ciddi konuları işliyordu. Bu trajedilerde yazgıları değişen soylu kadın ve erkeklerin sürüklendikleri durumlar iyi niyetli ve dürüst davransalar bile felaketle sonuçlanıyordu.
Söz gelimi tanrısal yasalara ya da vicdanına uymak arasında bocalayan bir oyun kişisi hangi yolu seçerse seçsin sonunda ya tanrılar ya da insanlar tarafından cezalandırılıyordu. Devlet yönetimini eleştirme amacı taşıyan komedi türünde ise en büyük yazar Aristofanes'ti. Geçerliliğini yitiren ya da anlamsızlaşan bazı yönetim kararlarına halkın gülmesini sağlayan bu tür oyunlar, bu kararların değiştirilmesinde etkili oluyordu. Sağlıklı ve mutlu günler.